Başlattım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Yani Red Ball oynuyoruz.
Oyna.
Başlat yani. İlk defa klavyeden oynuyorum. Gelin bakın isterseniz, kötü oynuyorum. Sevdiğin ablam. Sevdiğin ablam. Kulaklığa ses vermedin abi.
Gerek yok, sesini kapadım zaten.
Hayır var. Pepito. Aydın sevdi. Arkadaşlar sizlerle yani.
Böyle düştü. Baştan ne? Oy. Ben buraya ben geçeyim, sen sonrasını.
Tamam abi. Arkadaşlar yani burası bana zor geliyor klavyeden. Abime kolay geliyor. Bakın geçti.
Burası zor ya.
Ay yıldız unuttun.
Burayı nasıl geçeceğiz yani?
Oradan değil. O, onu.
Tam yediyi oyna ya, burası zor.
Nereye oynayayım?
Yedinci bölümü oyna gel. Al oyna.
Bu da zor ki.
Olsun. Konuşarak oyna.
Arkadaşlar yanlış tuşa bastım. Hop şunu alalım arkadaşlar hemen. Bak yıldız nereye gittin? Gittin gittin. Gittin. Arkadaşlar sizlerle yeni videomuz, yeni videomuz ne zaman gelecek diye düşünen canlar varsa onlara hemen söyleyin. Yeni videomuz bir yıl bizim geldiğimiz zaman gelecek. Hemen o bizim videomuzu merak eden canlara söyleyin. Gelecekler. O video abi ne videosu diye nereye sürpriz. Yani sürpriz. Sürpriz. Hayır öldük. Abim siz iyi oynayabiliyorum. Sevdiğin ablam ustam olsun. Sevdiğim ablam ustam olsun. Usta ablam ustam olsun. Ne kutudan zıplamalı bir yer.
Aa, abi hata verdi, ka- kapattı kendini. Benim de canım az kaldı. Ben loli, kaparello, kusini, bombini, bombombini. Ben de öleceğim. Bombombini, bombombini, bombini, bombombini. Cosi, cosini, bombombi, cosini. Bom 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 bom. Arkadaşlar kimse giremez. Da arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu bizim ikinci günlük kaydımız. Her haberdar olabilirsiniz. Abone olanlar. Siz var ya. Siz abone, siz her günkü attığım videona haber olabilirsiniz. Evde atmayacağım tabii ki size. Sadece burada video atıyorum gençler. Arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl geçeceğiz siz? Evlen varsa yazsın yorumlara. Geriden mi gelecektik arkadaşlar? Ne oluyor amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun reis? Nerelere bas?
Kendisi bastı buraya.
Ver düzelteyim. Ne yaptın?
İyi, yedinci leveldeyim.
Bununla işin yok bak, buna dokunma, tamam mı? Duydun mu?
İşim yok ki, kendisi kapanıp açılıyor.
Bak.
İşim yok ki.
Bekle.
Niye açacaksın abi?
E bunu açacağım yani. Müziği kapat.
Kaç, birkaçıncı bölüm açsana.
Abi böyle oynayacaksan öyle, böyle ağlayacaksan sürekli olmaz.
Tamam, ben kendi levelleri ben kendim geçerim. Gel. Gel bili bili. Sevdiğin ablam. Arkadaşlar yani birkaç hafta sonra, birkaç yıl sonra size yine video atacağım yani. Değil mi abi? Yani abone olanlar şey yapabilir. Hemen yeni video attığımı sağ alttan görebilir.
Değil mi abone olanlardan biri Ahmet, Eren,
Türker'de.
Eray.
Türker'e selam yolluyorum buradan.
Buradan Türkiye'den selam yolluyorum.
Azra'ya selam yolluyorum da.
Azra'ya selam yolluyorum.
Aynen.
Azrail senin için bunu cennete şey şeye gönderiyorum. Cehenneme. Azrail bekle, ben de cehenneme geliyorum.
Azrail değil.
Ne?
O.
Azra.
He. Abonelerde var. İzliyormuş seni, beğenmiş.
İyi.
Diyor çok çok sevimli diyor. Çok tatlı diyor.
Az yani Azra'ya abonelikten çıkabilir.
Bak gene bir şeye bastın. Sen basıyorsun.
Azra abonelikten çıkabilir.
Kim çıkabilir?
Azra. Aboneymiş.
Kimmiş Azra?
Bilmiyorum ki.
Bizim oyun oynadığımız ya.
He.
Ah.
Azrail.
Az.
O kim lan?
Tamam.
Evet, oynuyoruz.
Al
Geçtiğim yerleri geçemiyorum. Gel lan duvara. Ha, bu kadar basit. Anne. Su götürebilir misin? Su getirebilir misin? Su getirebilir misin? Gel, gelmeyeceğim.
Su mu getireyim?
Ka- kayıtta çıkma bak.
Ne diyor?
Kayıt özel abimle.
Anne su getirebilir misin? <laughs>
Aa, zıplamam mı gerekiyordu?
Evet.
Hmm, gel lan. Gel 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 gel. Gel böyle. Gel. Gelsin, gelsin, gelsin.
Hadi git üstüne.
Bekle. Benim bir planım var.
Öldü.
Öldürmeye çalıştım.
Bak.
Ya neye basıyorum?
Öyle hepsine hızlı hızlı basarsan.
Ne?
Ne der?
Yok be açık şey değil mi?
Ne der abi?
Al kameranı al. Suyunu al. Kameranı alıyorum.
Abi sekizinci level atsana.
Tamam.
İyi tamam.
Ah.
Olur yavaş yavaş çıkarız onu. Biz gidene kadar zaten dokuz on olacak. Azalacak herhalde diye düşünüyorum.
Saat kaç?
Maça denk gelmeyecek. Ha, gerçi Kadıköy'de.
Kadıköy'deyse sıkıntı.
Yine siz bilirsiniz de orada maç var ya şimdi. Belki çıkışına denk gelirseniz yine.
Aa, oranın üstünde durmam lazım. Arkadaşlar şuradan buradan öldürmenin taktiği budur. Aa! Durun, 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 durun. Arkadaşlar şunu alamıyorum bir saatten beri.
Konuşarak oyna, konuşarak oyna. Tarif et nasıl oynuyorsun, ne şey diyor. Öyle yap, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar siz yorumlarda
Bak öyle hepsine birden şey yapma bak. Heyecan yapma. Duydun mu?
Hı. Arkadaşlar
Bak başka bir şey de dokunma. Sadece buraya oyna, tamam mı? Ben şimdi geleceğim, tamam mı?
oh!
Ben gelene kadar buraya oyna sadece, tamam mı? Duydun mu?
Burası bitince ne olacak abi?
Geçersin ama burayı bitirmeden başka bir yere geçmeye çalışma, tamam mı?
Burayı bitirince senin bekleyin.
Hayır, bitirince devam et ama bitirmeden başka bir yere geçmeye çalışma.
Tamam.
Yanlış yere basarsın. Fareye dokunma yani, tamam mı?
<gasps> Oh. <gasps> Önde cam önde vardı. Kıymalı börek, kaymaklı ekmek, pirzola bavi, pisona, pifetek, tek tek, dum, tek tek, dum, tek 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 tek, dum tek tek tek, dum tek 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 tek. Abi gitti.
Abo, bu ne lan? Kıymalı bavi, esmekli bradi. Aa, bana değmememesi lazım. Uf, dur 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 dur. Zıpladım. Hadi gider misin? Kayındasın. Kayıttasın. Arkadaşlar şimdi burada amacımız şöyle. Bu kutuyu şöyle ittirmek. Bu kutuyu ittireceğiz. Düşecek buranın üstüne. Biz de buradan şöyle zıplayıp götüreceğiz. Düşmesin ha. Bu kadar basit. Oralara çıkabiliyormuşuz. O zaman şuradan şurası daha mantıklı değil mi? Hayır! Yaptığım emek, bütün emek boşa gitti. Emeklerim boşa gitti. İt şunu. Nereye abi?
Tamam mı, yeter mi?
Yok.
E gideceksin şimdi hadi.
Azıcık daha çekebilir miyim?
Yok yeter, hadi videoyu sonlandır. Gelince çekersin bir daha. Söyle hadi.
Arkadaşlar şuraya geçeyim abi.
Öldün hadi söyle söyle.
dokuzuncu seviyeye geçtim.
Al.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne çektik? Ne çektik?
Red Ball'da.
Red Ball çektik. Şimdi ise eve gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Bir daha ne zaman video çekeceksin onu da söyle kameraya bakıp.
Bir daha ne zaman video çekmek istersiniz? Bir yıl mı? Tam istediğiniz, istediğimiz gün gelirim.
Yani bir bay bay yap.
Hadi bye.
Oraya bakarak yap.
Hadi bye bye.